Bekir Hazar, efendilerin hizmetkarları. Bu memleket çok acılar, çok ihanetler yaşadı. Ecdadın can ve kan vererek bizlere armağan ettiği bu topraklar çok çile çekti. Canlarını feda eden dedelerine sövenlerin devşirileceği bir ülkeye dönüşeceğimiz yüz yıl önce anlatılsaydı ecdat herhalde kahrından ölürdü. Bu memleket, ah keşke İngilizler İstanbul'dan çekilmeseydi de asil Britanya İmparatorluğu'nun mandası olsaydık diye makale yazan gazeteci, yazar, entel kuntelleri gördü. İngiliz elçinin İstanbul'a gelişi sırasında büyük karşılama töreni düzenleyen ve bunu gururla kitaplara konu eden C H P milletvekillerine tanıklık ettik. O İngiliz elçinin karşılanışında arabasına at olmak için birbirini ezen, elçiliğe kadar elleriyle çekerek götüren C H P'li gençlere şahit oldu. Bu memleket mecliste ey Amerika, dünya medeniyetini koruyan yüce ülke diye Washington'a şakşak yapan C H P'li milletvekilinin bir süre sonra darbeyle başbakan yapıldığı günleri yaşadı. O başbakan bu ülkenin meclisinde Amerika'nın asil bir rol oynayarak Türkiye'yi nasıl şereflendirdiğini ballandırarak anlatıyor. İngiltere ile birlikte dünyayı en ahlaklı biçimde nasıl yönettiğini haykırıyordu gururla. Bu memleket İngilizce, Almancı diye birbirine giren paşaların bolluğunu gördü. Asla hayrını göremedi. İngiliz, Fransız konsolosluklarına sığınıp beni kurtarın diye yalvaran nice paşanın bu ülke insanına kahraman diye yutturulmasına seyirci oldu. Türkiye'nin Amerikan mandası olmasını isteyen C H P'li lider tarafından bile yönetildi. Mecliste Batı medeniyetine erişebilmek için resmi dinimizin Hristiyanlık olması gerekir diye konuşan C H P'li milletvekillerini dahi gördü. Amerika'nın bu ülkeye müdahale etmesini talep eden, ne duruyorsun hala diyen C H P milletvekilleri fışkırdı bu topraklardan. C I A çalıştığını itiraf eden M İ T başkanı bile çıkarttık içimizden. Türkiye ne zaman batıya res çekse aman onları kızdırmayalım diye ortalığa saçılan monşerler enflasyonu yaşadık. Bu memleket nelere tanık etti, nelere. O İstanbul Eyüp Sultan'daki Pierre Loti Tepesi'nin eski adı İdrisi Tepesi'ydi. Yavuz Sultan Selim Han'a büyük destek vererek Doğu Anadolu'nun Osmanlı toprakları olmasını sağlayan büyük Kürt alimi İdrisi Bitlisi Hazretlerinin anısına verilmişti o ad.
Kalktık onu sildik. Çanakkale Savaşı'nda Türk öldürmeye gelen Pierre Loti'nin adını verdik. Büyük Türk dostu diyerek hem de. Halbuki sadece darbeci İttihatçı dostuydu. İstanbul'a geldiğinde Batı hayranı İttihatçılar onu limanda büyük coşkuyla karşılamışlardı. Peşinden gittiği darbeci öldürülünce koşarak dilekçe verdi, Fransız ordusuna katıldı. Türklerin öldürülmesinde ben de varım dedi. O bir Fransız albaydı, onu bir Türkiye sevdalısı ve kahraman olarak tanıttılar bize. Halbuki hatıra defterlerinde Cenevre'deki Türkiye Konsolosluğu aracılığıyla Fransız hükümetiyle Türkiye arasında büyük gizli dolaplar çeviriyorum, Elize ile İstanbul arasında büyük entrikalar düzenliyorum yazıyordu. Hala o Türk öldürmeye gelen Fransız casusun adını taşıyan tabela Eyüp Sultan Hazretleri'nin dibinde Haliç'i selamlıyor. Selçuklu Sultanı birinci Kılıç Arslan'ın ömrü Haçlılarla savaşla geçti. Yanında Kürt ve Araplar da olduğu halde nice kahramanlıklara imza attı. Bugün yaşadığımız topraklarda nefes alıyorsak onun ve yiğitlerinin verdiği canlar sayesindeydi. Ancak önceki gün Silvan'ın Demli Belediyesi bu ilçede ilçe meydanına verilen birinci Kılıç Arslan ismini değiştirdi. Rindeksan adlı bir isyancının adını koydu. İçişleri Bakanlığı bu ecdat düşmanı girişime tavır alarak isim değişikliğini durdurdu da rahat nefes aldık. Ancak dedik ya, birileri bu ülkede ekmek yiyip memleketine sövmeyi adeta görev edinmiş durumda. Rahat dururlar mı? Nitekim bir baktık önceki gün İzmir'in C H P'li belediye başkanı bir elemanı İZSU Strateji ve Geliştirme Daire Başkanlığı'na getiriliverdi. Yeni İZSU yöneticisi eleman, terörist P K K destekçisi ve devlete katil diyen tweetler atıyordu. Devletin katil olduğunu öne sürecek kadar gözü dönene, devletten maaş bağlayan bir C H P'li belediye başkanına da tanıklık ediyordu bu memleket. Yıllarca Amerika'da elçilik yapan ve şimdilerde C H P milletvekili seçilen bir zat da kalktı, Mavi Vatan masaldır dedi. Yunanistan gazeteleri hurra diyerek manşet çekti. C H P milletvekili hızını alamadı, İsrail soykırımına karşı çıkanları yanaşma kalabalıklar diye nitelendirdi. Daha da ileri gitti. Biz Abbas'ı ağırlarken bir başka ülkenin istihbarat başkanı, Türkiye olarak tamamen devre dışı kaldığımız Hamas rehine müzakerelerini birlikte yürüttüğü C I A başkanından üstün işbirliği ödülünü alıyor. Ne acı değil mi? Türkiye-Filistin meselesinde hiç bu kadar aciz kalmamıştı dedi.
C I A'den madalya almayı bir üstünlük olarak gören bir C H P'li ile karşı karşıyaydık. Yüz yıl önce meclis kürsüsünden dünya medeniyetini koruyan yüce ülke Amerika diye konuşan C H P milletvekilinden yüz yıl sonra bir başka C H P'li milletvekili C I A'den ödül alamadık diye ağlıyordu adeta. C I A madalyasını başarı olarak lanse ediyordu. Üstelik C H P Genel Merkezi iktidar oldukları takdirde onu Dışişleri Bakanı olarak görüyordu. Bu Batı hayranı ittihatçı zihniyete yol verenlerin büyük vebali vardı. Bizim bu topraklarda rahat nefes alabilmemiz için canlarını veren ecdat onları asla affetmeyecekti. Bu fani dünyada kim ne ekerse, kim memleketine zulmederse gerçek hayatta sadece onu biçecekti. Dünya bir rüyaydı. Uyandığımızda kaybedenler Batı medeniyeti efendimizdir diyenler ve onlara yol verenler olacaktı. Bekir Hazar, Takvim. Yahya Bostan, Irak'la bir sorun daha çözülüyor. Bir önceki yazıda Türkiye-Irak Yüksek Düzeyli Güvenlik Mekanizması dördüncü toplantısına değinmiştim. Dışişleri Bakanı Hakan Fidan'la Iraklı mevkidaşı Fuat Hüseyin'in eş başkanlığında geçtiğimiz hafta Ankara'da yapılan toplantının terörle mücadele başlığıyla ilgili önemli çıktılar vardı. Onları yazmıştım. Ancak Irak dosyası sadece terör başlığından ibaret değil. İki ülke arasında konuşulan çok boyutlu stratejik başka konular da var. Üstelik yıllara sari bir başka sorunun da çözüm yoluna girdiğini öğrendim. Detaylarını vereceğim ancak önce birkaç hususun altını çizmem gerekiyor. Ankara Irak'la neden bu kadar ilgileniyor? Birçok neden sayılabilir ancak en temeli şudur. Irak'ın istikrarı da istikrarsızlığı da Türkiye'yi derinden etkiliyor. Topraklarına tamamen hakim olamayan, istikrarsız bir ülkenin ihraç ettiği terör sorununu iliklerimize kadar yaşıyoruz. Ankara, Irak'la ilişkilere, Irak'a da fayda sağlayacak, karşılıklı çıkarların korunacağı ve kazanımlar elde edileceği bir zaviyeden bakıyor. Bu bir süredir uygulanan refah odaklı diplomasi perspektifiyle de örtüşüyor. Bağdat'taki Sudani hükümetinin de aynı yaklaşımda olduğu anlaşılıyor. Kısa bir Irak portresi. Sudani'nin boğuşması gereken ciddi sorunlar var. Ekonomisi yüzde doksan beş petrole bağımlı ama petrol işleme kapasitesi yok. Özel sektör istenen düzeyde değil. Altyapı ciddi sorun. Ülke nüfusu kırk beş milyon, nüfus artış hızı iki nokta iki, iki bin otuzda elli milyona ulaşması bekleniyor.
on üç milyon kişi devletten geçiniyor, genç istihdamında ciddi sıkıntı var. Nüfusun yüzde altmışı yirmi beş yaşın altında. Gençler iş bulamadığında milis güçler ya da terör örgütlerinin ağına düşebiliyor. Terör örgütü P K K üç yüz dört yüz dolara eleman devşirmeye çalışıyor. Bu büyük kitleye iş, aş üretmek gerekiyor. Ülkede kota sistemi var. Cumhurbaşkanı Kürt, Başbakan Şii, Meclis Başkanı Sünni olmak zorunda. Bu bürokratik atamalara yansıyor. Hantal devlet yapısı oluşmuş durumda. Irak'ta bir memurun günlük ortalama verimli çalışma süresi sadece on yedi dakika. Teklif Bağdat'tan geldi. İşte bu tablo Irak Başbakanı Sudani'yi ekonomik kalemlerini çeşitlendirmeye, yatırım ve üretim arayışına itiyor. Bunun içinde olmazsa olmaz istikrar ve güven. İşte tarihi kalkınma yolu projesi bu yüzden geliştirildi. Bilinenin aksine fikir Irak'a ait. Bağdat ekonomisini dünyaya açmak istiyor. Bunu da Türkiye üzerinden yapma arzusunu Ankara'yla paylaştılar. Bu işi ortak yapalım denilince Ankara kabul etti, kalkınma yolu fikirden yatırıma dönüştü. Kalkınma yolu stratejik bir proje. Irak'ı dünyaya, Türkiye'yi Orta Doğu ve Körfez'e ulaştıracak. Yol Basra'daki Fav Limanı'ndan Musul'a, Musul'dan bölgesel Kürt yönetimine bağlanacak. Buraya kadar her şey net ama bölgesel Kürt yönetiminde hangi güzergahın kullanılacağı henüz netleşmedi. Bu konu Irak'ta tartışılıyor. Ankara bunu Irak'ın kendi iç meselesi olarak görüyor. Güzergah netleştiğinde Türkiye kendi topraklarında demiryolu ve gerekirse karayoluyla bağlantıyı tamamlayacak. Su meselesinde kritik mutabakat. Şimdi gelelim asıl meselemize. Irak, çölleşme ve kuraklıkla mücadele eden bir ülke. Küresel iklim değişikliği nedeniyle ilk kitlesel göçlerin yaşandığı ülkelerden biri. Birleşmiş Milletler'e göre iklim değişikliğine karşı en savunmasız beşinci ülke. Bu yüzden suya ihtiyacı var. Su meselesi yıllardır iki ülkenin gündeminde. Irak uzun bir süredir Fırat ve Dicle'den bırakılan suyun artırılmasını talep ediyor. Hatta geçmişte Suriye ile yapılan anlaşmanın saniyede beş yüz metreküp su alımı bir benzerini istiyorlar. Bizimle de bir sabit değer belirleyin diyorlar. Ankara ise bu yaklaşımı iklim değişikliği ve kuraklık nedeniyle gerçekçi bulmuyor. Ankara, Bağdat'a sorunun bırakılan su miktarından kaynaklanmadığını açık yüreklilikle anlatıyor. Esas mesele Irak tarafında suyun kullanımında yapılan hatalar. Ciddi altyapı sorunları var ve kullanım teknikleri verim ve tasarrufu öncelemiyor. Irak'a bırakılan suyun önemli bir kısmı altyapı yetersizliğinden buharlaşıyor.
Irak'ın elindeki rakamlara göre kişi başına düşen su miktarı dört yüz litre. yüzde sekseni israf ediliyor. Atık su dönüşümü yok. Kısacası ülkenin altyapısı suyun verimli kullanımına uygun değil. Yani sabit değer belirlemek Irak'ın sorununu çözmeyecek. Ankara'nın konuyu bu şekilde anlatması Bağdat'ın da konuya yaklaşımını değiştirdi. Irak altyapısını güçlendirme kararı aldı. Altyapı su yönetimi, finansal modelleme konularının Türkiye ve Türk şirketler tarafından yapılmasını istiyorlar. Bu sayede su meselesinin de orta vadede problem üreten başlıklar listesinden çıkacağını söyleyebiliriz. Yahya Bostan, Yeni Şafak.